Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Aklıma e, dün elhamdülillah Rabbil Alemin yemek yerken böyle bir yöntem aklıma geldi. Söylemek istiyorum. E, Allah Filistin'deki Müslüman kardeşlerimize e, sağlık, sıhhat, rızık versin ya Rabbi. İnşallah e, Allah onları gıda teminlerini sağlar ya Rabbi. Onlar için de dua ediyorum. Elhamdülillah Rabbil Alemin. İnşallah aç kalmazlar. Ben e, yemekle ilgili bir teknik buldum, anlatmak istiyorum. Allah onlara güzel rızıklar versin inşallah Rabbim. E, Bismillahirrahmanirrahim. E, yemek yerken aynı tabaktan, ya söylemek ayıp oluyor ama aynı tabaktan iki, iki tabak koyacağız. Yani küçüklerinden iki tabak koyacağız aynı yemekten. E, bir lokma yerken birinci tabaktan yersek aynı lokma, aynı yemeği ikinci defa yiyeceğimizde diğer tabaktan yiyeceğiz. Bu şekilde hangi tabaktan yediğimizi düşüneceğiz. Yani birinci tabaktan mı yiyoruz, ikinci tabaktan mı yiyoruz? Yani e, aynı yemeği tek tabaktan yemeyeceğiz. Yani tek tabaktan yiyince düşünmeden böyle fazlaca yiyebiliyoruz ama e, diğer tabağa geçtiğimizde e, zihnimizde bir egzersiz oluşur. Yemek yemeyi düşüneceğimize zihin egzersizlerini düşünebiliriz yani. Kur'an'da yazıyor, biz bu Kur'an'ı daha indirseydik Allah'ın korkusundan parçalanmış olarak görürdüm. Biz bu örnekleri insanlar düşünsünler, tefekkür etsinler diye örnekleri anlatıyoruz diyor. Biz de işte düşünme egzersizi oluşturacağız. Yani birinci tabaktan mı yiyoruz, ikinci tabaktan mı yiyoruz? Ee, öyle bir yöntem aklıma geldi. Subhanallah, insanlar on saat e, ezbere kırk kişiyle satranç oynuyor. Oynadığı bin altı yüz tane kadar hamle var. Yani kırk satranç, her satrançta da kırk çift hamle varsa bin altı yüz çift hamleyi on saatte ezberliyor. O kadarına zihin egzersizler yapmışlar, kendilerini geliştirmişler subhanallah. Yani bizler de işte yemek yerken egzersiz yapacağız. Aynı yemeği birinci tabaktan mı yiyoruz, ikinci tabaktan mı yiyoruz? Onların egzersizini yapalım. Sonra yemek yerken aldığımız nefesleri de sayabiliriz. Yani yemek anı önemli. Allah'ın nimetlerini saymaya çalışırsanız bitiremezsiniz diyorum. E, nefesimizi sayabiliriz. Bu egzersiz yani önemli bir şey, şükrederiz. Sonra yapabilirsek eğer biraz sağ taraftan çevireceğiz, biraz sol, yani sağ sol çevirmek de iyi. Onu sonra da yaparız da e, böyle egzersizler aklıma geliyor. Sadakalar lazım. Allah Filistin'deki kardeşlerimize rızık versin ya Rabbi. Güzel rızıklar versin, onları doyursun, onlara güç kuvvet versin ya Rabbi. Fatiha okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinal sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Sadakallah.